Mix Fight Gala gecesinde müthiş heyecan devam ediyor ve 70 kilogramda 3'er dakikalık 3 rounddan bir mücadele izleyeceğiz. Az sonra ringde. Ladies and gentlemen, in 70 kilograms, 3 3-minute round of kickboxing. Introducing first the blue corner. Öncelikle mavi köşede representing Germany, Alman sporcu Charfedin Machfar.
Tekin.
Charfedin Machfar. And now, his opponent in the red corner ve rakibi kırmızı köşede representing Turkey, sporcumuz Fatih Aydın.
Fatih Aydın. Introducing first the blue corner. Öncelikle mavi köşede representing Germany, Alman sporcu. 27 yaşında, 1.78 boyunda, 70 kilogram ağırlığında, profesyonelde 36 maç yaptı. 27'sini kazandı. Tam 10 kez knockout etti rakiplerini. 9 kez mağlup oldu. 27 years old, standing 1 meter 78 tall, weighing 70 kilograms, had 36 bouts in his professional career, winning 27, 10 bouts in the way knockout and losing 9. Charfadine Machfar! And his opponent in the red corner ve rakibi kırmızı köşede representing Turkey, sporcumuz. 25 years old, standing 1 meter 74 tall, weighing 70 kilograms, had 22 fights in his career, winning 15 and 4 in the way of knockout, losing 7. 25 yaşında, 1.74 boyunda, 70 kilogram ağırlığında, profesyonelde 22 maç yaptı, 15'ini kazandı, 4 kez knockout etti rakiplerini, 7 kez de mağlup oldu. Headhunter Fatih Aydın. Karşılaşmanın ring hakemi Sayın Gökçen Kahraman.
Fighters. Fighters. You know the rules, okay? No elbow, no holding. Any questions? No. We'll start by the corner, okay? Now get back. Judge. Judge.
Round 1, birinci round.
Daha geriden. Aşağıya hocam. Time. Fight.
Stop. Fight.
Evet, Gürkan Zülaloğlu ve Serdar Avcı, onun hocası, aynı zamanda antrenör ve menajeri de Erkan Varol. Böyle hafif tekmelerle, low kicklerle birbirlerini denemeye başlıyorlar. Ben Fatih'in birkaç maçını anlattım sizlere. Beğendiğim bir sporcudur. Şimdi bu karşısındaki rakibi tam ona göre. O da değerli bir çocuk. O da sıkı bir sporcu. 28 yaşında, Tunuslu ama Alman. Evet, Alman vatandaşı. Bu arada Fatih'in sağ sollu iki darbesi geldi. İki sağ sol kroşe geldi. Bu ayağı boşa çıkardı. Rakipten bir sol geliyor. Fatih Aydın indirici darbeleri de vurabilen bir sporcu ama Tunuslu tabii ki daha tecrübeli.
Stop.
Çok güzel.
Stop. Beyaz köşe.
Hakem araya giriyor.
Hakem. Beyaz köşe.
Ters köşeye gidiyor. Bakın işte şimdi. Nasıl zaman kaybediyorsun Fatih?
4,
Müthiş bir darbeyle rakibini neredeyse nakavt ediyordu.
6, 7, 8.
Ringlere çıktı.
Are you good? Okay.
Evet.
Fight.
Tunuslu devam edecek.
10 seconds.
Ve ne yazık ki son 10 saniye. Haydi Fatih, haydi Fatih, bitir artık. Bitiyor ama. Round bitti. Gong, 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 gong çaldı. Duymadılar.
Fatih Aydın'la Alman sporcunun karşılaşmalarında Fatih'in sol kroşesi çok güçlü. Bu round içerisinde 3 kez sol kroşeyi yakaladı ve bir tanesinde saydırmayı başardı.
Tunus'ta olan sporcu, Almanya'dan gelen, Alman ekibinde yer alan Tunuslu sporcunun da çetin bir sporcu olduğunu görüyoruz. Birinci raundu böyle atlattık. Bakalım ikinci raundda Fatih Aydın nasıl bir teknik sergileyecek? Sporcular profesyonel faaliyetlere tabii ki çok yoğun bir şekilde hazırlık dönemi geçirerek karşılaşmaya çıkıyorlar. Evet, ikinci raundu izliyoruz hep beraber.
Round 2, ikinci round.
Evet, ikinci roundda bakalım Fatih Aydın'dan neler gelecek. Gerçekten ben de merak içindeyim. Rakibi tecrübeli, güzel bir low kick'le işe başladı Fatih. Sağ sol şimdi Tunuslu'dan geliyor. Tunuslu diyoruz ama Tunus asıllı. Alman pasaportuyla Türkiye'ye geldi. Ve yine güzel. Bravo Fatih. Çok güzel. Harika. Tam kulağın üstüne. Fakat sağlam, sağlam bir sporcu. Yani bu yumruğa kolay kolay zor dayanılırdı. Öyle değil mi Erdin?
Sol kroşeleri sürdürmesi gerekli. Tabii ki sağ front kick'i çok yüksek. Çok güzel Fatih Aydın'ın. Alman sporcu şu anda köşede sıkışmış vaziyette.
Evet, işte bu push kickler de gayet güzel şimdi. Fatih tarafından biraz önce mideye doğru. Bu lüzumsuz şimdi. İşte lüzumsuz sağını solunu kaldırıyor ayağını sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi bu defa da rakipten darbeyi alıyor. Şimdi yine burada dirsek altına attığı yumruklar var, attığı şutlar var diyelim yani, topa vurur gibi. O kolların sivri tarafı ayağın üstüne gelirse maça devam edemez. Oo, harika bir sağ geldi. Önce bir sol, ardından bir sağ. Tunuslu zor. Zor durumda. Her an düşürebilir Fatih. Sağ sol darbeler Fatih'ten geliyor. Sıkıştır onu Fatih. Devam et, devam et. Aynı şekilde devam et. Tam iplerin önünde. Sol direkten sonra sağ kroşe, diz güzel. Harika, harika. Bravo Fatih. Fatih sıkı vur, sıkı vur. Sıkı vur, düşmek üzere. Bravo, bravo, bravo. Harika bir dövüş. Gecenin en güzel dövüşlerinden birisi bu. Bravo. Çok güzel bir maç seyrediyoruz sevgili seyirciler. Ve A-Spor'da sezonun açılış kickbox maçı diyebiliriz. Ve şimdi low kickler gayet güzel, gayet iyi gidiyor Fatih. Bravo. İkinci roundun bitimine 45 saniye var. Şu ana kadar Fatih Aydın maçı önde götürüyor.
Çok güzel, çok güzel.
Aslında rahat bir maç yapıyor.
Almadı darbeyi.
Presini sürdürmesi gerekli diye düşünüyorum.
Dikkatli şekilde bakıyor Fatih rakibine. Yine bir diz. Rakipten aynı şekilde strike dediğimiz röveşata gelmedi, yapamadı. Korktu daha doğrusu Tunuslu. Bu roundun bitimine 15 saniye var. Ve iyice de burnu kanamaya başladı. Charfedin Machfar'ın burnu kanamaya başladı. Yine bir sağ. Fatih çok sıkı bir giriş yapsa ama artık son saniyeler. Dolayısıyla 3. roundda artık sanıyorum işi o zaman bitirecek.
Sanıyorum biraz yoruldu. Üçüncü roundda da göreceğiz. Şayet toparlama yapmazsa müsabakaya ortak da olabilir diğer sporcu. Öyle görüyorum.
3. round için görüşün bu mu?
Evet.
Bilmiyorum yani, ben pek aynı fikirde olmayacağım.
Çünkü üçüncü roundlar maçın kaderini tayin eden roundlardır.
3. round
İki roundu da şu anda Fatih almış durumda ama üçüncü roundda evet önde ama üçüncü round Fatih'in baskısını azalttığını gördüm ikinci roundun sonlarında.
önde. İşte biraz biraz boşlamaya başladı anladığım
Hocam kurulayın sporcuyu.
Evet.
kadarıyla. O zaman işte acı bir tecrübeye sahip olur.
Ben de onu söylemek istedim. Evet.
Şu anda önde.
Tabii öndeyken geride kalmak.
Temiz bir dövüş yapan çocuk.
Evet.
Round 3. Üçüncü round.
Evet, 3. roundda değerli seyirciler, Fatih gördüğünüz gibi rakibini yanına almak istemiyor. Sol direk güzel Fatih'ten, yine sol sağ yine Fatih'ten. Bir kontraya dikkat etsin. Evet. Sol çok güzel. Bir sağ daha yine. Hadi bir vur. Sağ sol, sağ sol içeriye vücuda. Aparkat. Aparkat. Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Hakem bravo. Bravo, bravo. Evet, hakem Gökçen Kahraman çok iyi bir yerde girdi.
5, 6, 7, 8. Very good. Okay.
İyi misin diyor. İyiyim diyor ama ayakta uyuyarak iyiyim diyor.
Fight.
Bakalım şimdi. Oo, harika bir döner tekme.
Time stop. Bunu yapma bir daha. Yere düşme. Ayakta kal. Tamam. Fight.
Gene Fatih sol sağ, sol direk arkasından ayağa kaydı ama darbeyi de vurdu.
Stop. Time stop. Time stop. Şu burnunu silin hemen. Şu kanı.
İkinci roundda burnu kanamaya başlamıştı.
Çek, bırak. Bırak.
Şu anda yine o kan devam ediyor.
Bana bırak. Gel. Fight.
Fatih bir kontra aldın. Çok güzel götürüyorsun müsabakayı. Aman bir kaza kurşunu olmasın. Öyle yamuldu. Dönerek bir tekme atacaktı. Vazgeçti. Tunuslu aldığı müthiş darbelere rağmen oyuna devam ediyor. Yine köşede. Haydi bakalım artık tamam. Burnu gitti. Hakem saymadı. Çok güzel, çok güzel. Müthiş, müthiş. Push kickler, sol direkler, döner tekmeler. Hepsi Fatih'ten. Evet. Türkiye-Almanya Milli Müsabakası'nda hakem ters köşeye gönderiyor Fatih'i.
Stop. Time stop. Beyaz köşeye geç. Kurula hemen.
Burnu artık berbat durumda.
Doktor çağırayım mı?
Artık Gökçen Kahraman'ın da oyunu durdurması lazım gibime geliyordu ama gerek görmedi.
Gel. Fight.
Mix Fight gecesindeyiz. Bu Mix Fight 2000 yılında kurulan bir organizasyon değerli seyirciler. Tunuslu'dan sıkı bir sol geldi ama önemli değil. Fatih maçı önde götürüyor. Son 47-46 saniyeler iniyor. Biraz daha sıkı davransa Fatih. Çok güzel, müthiş bir sol kroşe. Güzel darbeler bunlar. Güzel darbeler. Yine sağ sol, müthiş. Bravo Fatih. Biraz eldivenlerini yukarıda tut.
Kırmızı avuç içi vurma.
Biraz eldivenlerini yukarıda tut yavrum. Yok artık rakibi çekinmeye başladı. Sol direk. Hafif, hafif.
Tutma.
Yine sert çıkacak. Yine sert sol direk.
10 seconds. 10 saniye.
Evet. Artık müsabaka bitti sayabiliriz. Son bitirişi yapıyor Fatih. Ve hakem durduruyor.
Beyaz köşeye geç. 1, 2,
Yine sayıyor hakem. Berbat durumda rakibi. Bravo Fatih.
4, 5, 6, 7, 8.
Maçı farklı bir şekilde kazanıyor Fatih. Maç bitti.
Stop.
Şovunu da yaparak, uçan, sıçrayan jumping diz vurarak iki kez sporcuyu bertaraf etmiş oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Sanıyorum Fatih ileriki günlerde daha hazırlı bir vaziyette profesyonel liglerde olacaktır.
Evet. Şimdi
Şimdi hakemimiz sonuçları bildirecek Gökçek Kahraman.
sonuç açıklanıyor.
Baş hakemimiz şu anda belirlemeyi yaptı. Gelen puanları belirledi. Ve
Müsabakayı seyredenler arasında Kocaeli Üniversitesi Rektörü Saadettin Hülagü var.
anonsörümüz
Değerli misafirlerimiz, az önce sona eren müsabakada hakemler değerlendirmelerini Ve müsabakayı 3-0 sayıyla kazanan winning on points 3-0. Red Corner, kırmızı köşe Fatih Aydın.
Evet, Fatih Aydın'ı biz de kutluyoruz.